Getirmemiz lazım buraya. TOGG'un iftarına gidip de Gemlik'ten kimseyi çağırmayan TOGG'un arabasını da asmayacağım oraya.
Siz gittiniz mi başkanım TOGG'a?
Anladın mı? Bakanı gelmiş. TOBB'un başkanı gelmiş. Milletvekili orada. Kaymakam orada. Şehrin belediye başkanına yine şey yok. Ne resmi? Ne posteri? Bak beni sahiplenmeyeni ben sahiplenmem.
Kaymakam yok orada.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni, İYİ Parti'yi sahiplenmeyen TOGG'u ben sahiplenmem. Şikayet ediyorum buradan vatandaşa.
Sayın Başkanım, TOGG'a kaç kez gittiniz?
Ne olacak? Size mi satacaklar arabayı sadece?
Kapısına kaç kez gittiniz? TOGG'un önünden geçtiniz mi?
Geçtim, geçtim.
Bu hayır hayır hayır.
Geçtim. Geçtim. Sevgili Şamil Yiğit, bırak. Geçtim. Ne zaman Şükran Bekar'la burada şeye girdik? Buyurun dediler. O zaman gittik geçtik.
Tamam gittiniz. Gittiniz 3000 kişiyi de yığıyordunuz. Şey yapıyordunuz. Biz de merak ettik. TOGG'dan geçtik. Ya bir reklamı, bir broşürü, bir aşımı bile açamadık.
Araba, araba.
Asamadık, asamadık başkanım.
Araba, araba. Ne dedik?
Biz bunların eleştirisini yapacağız da.
Araba istiyoruz dedik, araba. O arabayı sergileyelim dedik. Arabanın motorunu istemiyoruz. Kaportasını istiyoruz dedik. Sağlayın bunu.
Ya şu an fabrika üretiminde
Resim yapacakmışız. TOGG'un resmini yapacakmışız.
Başkanım devam edelim.
Evet, bir sonraki madde lütfen.
siz
Ben beni sahiplenmeyeni sahiplenmem. Gemlik'e geliyor da Gemlik'i masanın kapının önünde oturtturuyorsa, iftar yemeği veriyor da bu şehrin belediye başkanına davetiye çıkarmıyorsa sahip falan olmam. Ne diyorsunuz siz?
başkanım burada zaten
Siz Gemlikli olarak benden taraf olacaksınız.
aslında hiç şunu söyleyelim.
Benden taraf olacaksınız.
TOGG'u siz sahiplenmiyorsunuz dediğimizde başkanım
Ticaret Odası başkanını, Ticaret Odası borsasının başkanını iftara çağırıp sizin belediye başkanınızı çağırmıyorlarsa onlara karşı duracaksınız.
baştan sona ajitasyon yapıyorsunuz. Siz TOGG'u sahiplenmiyorum diyerek zaten siz yerli ve milli projeyi sahiplenmiyorum diyerek zaten burada söylüyorsunuz.
Bırakın. Bırakın. <laughs> Hadi canım sen de. Hadi canım sen de.
Siz de birlikte beraber açılıştaydık.
AKP'nin projesi. Bak CHP'li belediye başkanıyım diye çağırmıyorlar beni oraya.
Hayır, kabul etmiyorum onu. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Beraber girdik.
Şikayet ediyorum sizi halka.
Beraber girdik oraya.
Milli falan değil o.
Beraber fotoğrafımız var.
Milli değil.
Beraber fotoğrafımız var.
Sizin milliliğiniz de sizin partinizden olandan ibaret.
Kesinlikle.
Olmayan milli de değil sizin gözünüzde.
Kesinlikle bizden değil.
Konuşmayın.
Hiç burada manipüle edip kendinizi yerli ve milli projede bir kez olmadığınızı gördük
15 dakika mola veriyorum arkadaşlar.
Millidir.
zaten.